Merhabalar. Marvel Şampiyonlar Turnuvası yani Şampiyona oyunu ile ilgili yeni başlayanlar için rehberlerimize devam ediyoruz. Bu videoda arena kasmak neden önemli, arena rozetleri ne işe yarar bunları anlatacağım. Ve arenaları tek tek tanıtacağım. Öncelikle şunu belirtelim. Bu oyunda arena kasmak gibi bir zorunluluğunuz yok. Çok zamanınız yoksa maceraları, ki hikaye maceraları, aylık etkinlik maceraları, günlük maceralar oynayarak şampiyonlarınızı geliştirebilirsiniz. Ancak bu maceraları unutmamak gerekir ki enerjiyle sınırlı. Ama arena kasarsanız seviyenize göre kristal parçası, kredi, altın, rozet ki bu rozetlerden altın ve kredi çıkabiliyor, kazanabilirsiniz. Gelelim arenaları tanıtmaya. Arenalar genelde 3 günlük oluyor. İlk başlayanlar, yani çok sayıda şampiyonları olmayanlar için hızlı eşleşme, 1 ve 2 yıldızlı şampiyonlarla savaşılan arena, 2 ve 3 yıldızlı şampiyonlarla savaşılan ve genellikle 3 yıldızlı yeni gelen şampiyon kazanabileceğiniz arena, 3 ve 4 yıldızlı şampiyonlarla savaşılan 4 yıldızlı bir şampiyon kazanabileceğiniz arena, 4 ve 5 yıldızlı şampiyonlarla savaşılan ve 4 yıldızlı yeni eklenen kazanabileceğiniz arena, 4, 5 ve 6 yıldızlı şampiyonlarla savaşılan ve 5 yıldızlı yeni eklenen şampiyon kazanabileceğiniz arena var. Tabi bu arenalar sizin eğer 4 yıldızlı ya da 5 yıldızlı, 6 yıldızlı şampiyonlarınız yoksa bu arenalar sizde çıkmayabilir. Ayrıca buradaki hızlandırıcı çarpışması temel gibi, katalizör kazanabileceğiniz arena gibi sınıf katalizörleri ve kristal kazanabileceğiniz kristal arenaları da var. Şimdi arenalardaki ödüllere bakalım. Her arenanın aşama ve sıralama ödülleri var. Birinci aşamadan 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 aşamaya kadar kredi, savaş rozeti, altın ve premium kahraman kristali parçaları kazanırsınız. Bu arenada bütün aşamaları bitirirseniz 65 kredi, 6600 rozet, 10.600 altın ve 4500 premium kahraman kristal parçası kazanırsınız. Sıralama ödüllerine bakarsak ilk 50'ye 1200 3 yıldızlı, 5000 premium kahraman parça kristali, bir de 2 yıldızlı kristal kazanırsınız. Sıralamanız düştükçe ödüller de azalıyor gördüğünüz gibi.
3 yıldızlı arenaya bakarsak aynı şekilde 10 aşama ödülü var. Ve toplamda yine 65 kredi, 9000 rozet, 17.500 altın, 9000 premium kristal parçası ve 5 tane arena destek kristali kazanırsınız. Sıralama ödüllerine bakarsak ilk 50'ye yeni gelen 3 yıldızlı şampiyon ve 4 yıldızlı kristal parçası ve rütbe yükseltme mücevheri veriyor. İlk 10'a girenlere de yeni gelen şampiyon veriyor. Sonrasında da kristal parçaları var. 4 yıldızlı arenaya bakarsak yine 10 aşama sonucu kredi, rozet, altın ve kristal parçaları kazanabiliyorsunuz. Sıralama ödüllerine bakarsak 4 yıldızlı bir şampiyon, 5 yıldızlı kristal parçası ve rütbe yükseltme mücevheri veriyor. %10'a da şampiyon ve kristal parçası veriyor. Sonrası hep kristal parçaları. 4 yıldızlı yeni gelen şampiyon arenasına bakarsak 10 aşamadan yine kredi, rozet, altın, premium kristal parçası ve 5 arena destek kristali kazanabiliyorsunuz. Sıralama ödüllerine bakarsak ilk 800'e yeni gelen şampiyon, sonrasında ise kristal parçaları veriliyor. 5 yıldızlı arenaya bakarsak yine aşamaları açtığımız zaman kredi, altın, premium kahraman kristal parçası kazanabiliyorsunuz. Sıralama ödüllerine bakarsak ilk 150'ye yeni gelen 5 yıldızlı şampiyon ve 6 yıldızlı kristal parçaları veriliyor. Sonrası yine hep kristal parçaları. Eğer ki 3 günlük bir arenada zamanınız ve şampiyonlarınız çoksa bütün bu arenalardaki aşama ödüllerini almak isterseniz hesaplama yaptım. Hepsinden toplam 535 kredi, 65.350 rozet, 116.850 altın, 47.200 premium kahraman parça kristali, 9 premium kristal ve daha fazlasını alabiliyorsunuz. Temel katalizör arenasına bakarsak eğer, aşama ödüllerinde altın, rozet, kredi, 3 ve 4. temel katalizör kazanılabiliyor. Sıralama ödüllerine bakarsak da sadece ilk 200 ödül alabiliyor. O yüzden ben her hafta sadece aşama ödüllerini alıp bırakıyorum. Tabi bir de hızlı eşleşmede arena kristali çıkıyor. Yeni başlayanlar için rozet ve kredi kazanılabiliyor. Tabi kredi şans meselesi.
Arenada nasıl savaşılır bir de ona bakalım. Şampiyonu sürükleyip bırakıyoruz ve savaşıyoruz. Tabi yeni başlayanlara bu kadar zor rakip gelmiyor. Evet, karşılıklı kristali kazandık. Bunu açalım. Savaş rozeti kazandık. Bu savaş rozetini ne yapacağız? Biraz sonra kristal açarak göstereceğim. Gelelim 3'e 3 arenalara. 3 şampiyonumuzu sürükleyip bırakıyoruz. Devama basıyoruz. Bu aşamada sınıf bonusu olan şampiyonlarımızı avantaj için düzenleyip onaylıyoruz. Devam ediyoruz. Evet, knockout. Sıradaki dövüşe basıyoruz. Evet. Evet. Evet, knockout. Son dövüşe basıyoruz. Evet, 3 dövüşü de kazandık.
3 dövüşten en az ikisini kazanırsak seriyi kazanmış oluyoruz. Ve yukarıda gördüğünüz çoğaltıcı artıyor. Yani kazanacağımız puanın katsayısı artıyor. Maksimum da 3. Ve böyle devam ediyoruz. Gelelim kazandığımız savaş rozetleriyle kristal açma. Yeni başlayanlar için arena kristali var. Seviye atlayıp koleksiyoncunun parçası olmayan ya da şövalye olunca yukarıdaki arena kristalini açabilirsiniz. Evet. Bugün ne kadar arena kristali açtıysa hep altın geldi. Videoyu çekeceğim kredi çıksın diye gelmedi. Şans meselesi, bir gün önce 300 kredi geldi. Kristali incelersek eğer gördüğünüz gibi altın, kredi, yedek enerji, 3 ve 4 yıldızlı şampiyon çıkabiliyor. Videolarımı beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi oyunlar.